Tammy Abraham ve Orkun Kökçü transferleriyle transfer dönemine hızlı bir giriş yapan Beşiktaş, UEFA Avrupa Ligi ön elemelerinde karşılaştığı Shakhtar Donetsk karşısında iki maçta da kötü bir oyunla mağlup olarak taraftarlarını hayal kırıklığına uğrattı. Her ne kadar orta saha ve defanstaki eksiklikler dikkat çekse de eleştirilerin asıl hedefi Ole Gunnar Solskjaer'in etkisiz oyunu oldu. elli iki yaşındaki teknik direktör, siyah beyazlılarla yirmi dört maçta on iki galibiyet, dört beraberlik ve sekiz mağlubiyetlik bir karneye sahip. Sezona güçlü bir başlangıç yapıp rakiplerine yarışın içinde olduklarının mesajını vermek isteyen Serdal Adalı ve ekibi, Norveçli çalıştırıcıyı takımın başında düşünmüyor. Kara Kartalların yeni teknik direktör olarak düşündüğü ilk adayı ise tabii ki Sergen Yalçın. Geçtiğimiz yıllarda ismi Fenerbahçe ile anılan, fakat Sarı lacivertlilerden istediği teklifi alamayan Yalçın, iddialara göre bu sefer Beşiktaş'ın başına geçmek için çok istekli. Uzun süredir teknik direktörlük yapmayan Türk çalıştırıcıyı, Abraham ve Orkun eklemeleriyle yönetimin diğer transfer vaatleri ikna etmiş durumda. Kerem Aktürkoğlu ve Jens Cajuste transferlerini bitirmek üzere olan Adalı yönetimi, Sergen Yalçın ile lig başlamadan anlaşıp Kayserispor maçına yeni hocasıyla çıkmak istiyor.